Merhaba arkadaşlar, bu videoda hediye vereceğim fidanlarla ilgili çekiliş yapacaktım. beş kişi abone edenlerle ilgili. otuz bir Aralık sondu. Herhangi bir başvuru olmadı. <laughs> Bunu da e, herhalde değerlendiremeyeceğiz. Nar fidanı da bu şekilde duruyor. Geçen sene narını yedik, çok güzel. Tahmin ediyorum herhangi bir başvuru olmayacak herhalde. Bir adet nar fidanımız vardı hediye olarak arkadaşlar. Bir adet de kayısı fidanımız vardı. Aşılı yine bu şekilde. İki adet elma fidanımız vardı fakat elma köklenmediği için kırmızı elma aşı yapmıştım ben. Sürgün aşı burada bakın. Bunu verecektim. üç adet de arkadaşlar siyah üzüm, yanında da hediye olarak tokat yaprağı sarması yaprağı çeliği koymuştum. Bunları hediye olarak verecektim. Fakat söylediğim gibi herhangi bir başvuru olmayacak galiba. otuz bir Aralık son. Bunları vermek isterdim isteyenlere. Kanalıma beş kişi abone edip başvuranlara kargo bana ait gönderecektim. Bir adet de Japon eriği aşım vardı arkadaşlar, göz aşısı. Bunu da sökmedim, çıplak kök olarak gönderecektim. Yani herhangi bir başvuru olmadığı için arkadaşlar hediyeleri veremeyeceğim. Üzgünüm galiba. otuz bir Aralık son. İlgilenenler yardımcı olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.